Mardin'de Süryani komşularımız var. Bunlarla münasebetimiz nasıl olmalı? Peygamberimizin de komşusu Yahudiydi. Münasebeti çok güzeldi. Hatta o Yahudi çocuğuna güzel davranıyordu. Çocuk hastalandı, ölmek üzereydi. Peygamberimiz gitti çocuğun yanına. Ona İslam'ı anlattı. Ölmeden evvel iman etsin diye. O kadar güzeldi ki diyalogları. O Yahudi çocuğun babası çocuğuna dedi ki oğlum onun dediğini de, o dürüst bir insandır. Muhammed iyi bir insandır. Onun dediğini de. Komşuluk eğer güzel olmasaydı böyle bir olay olur muydu? Süryani olsun, Hristiyanın başka bir mezhebinden, Ortodoks, Katolik, Protestan ya da Yahudi, Müslümanlar komşularıyla güzel geçinmeli. İnsani münasebetler, kafir, evet kafir ama insani münasebetleri iyi olmalı. Allah Azze ve Celle Hazreti İbrahim'e buyuruyor ki ey İbrahim, babanla bu dünyada iyi geçin. Babası putların bekçisiydi, kafirdi. Ama Allah öyle buyuruyor. Babanla bu dünyada iyi geçin. Akrabalık, komşuluk İslam'da önemli. Kur'an toplumunda komşuluk önemlidir. Kur'ani olmayan toplumlarda komşuluk yoktur. Kom, adamın, adam evinde ölmüş, haberlere çıktı. Bir tanesi yirmi sene sonra, bir tanesi kırk sene sonra evden kokular gelmiş falan. Daha sonra tabii koku da bitmiş. Kemik haline gelmiş. Ve sonra bir olay olmuş. Demek ki eve girmeleri gerekmiş. Evde öldüğünü görmüşler. Komşu komşudan haberi yok. yirmi sene, otuz sene böyle olaylar var. Batı'da komşuluk da kalmadı. Bizde de komşuluk zayıflıyor. Komşularımızla güzel geçinmek Kur'an ahlakıdır. Peygamberimiz buyuruyor ki, Cebrail bana komşu haklarından o kadar bahsetti ki ben komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim. Aynı akraba gibi mirasçı olacak zannettim. O kadar bana komşu haklarından bahsetti ki mirasçı olacaklar zannettim buyuruyor.